Hepinize selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda size yine güzel şeyler hazırlamaya çalıştım. Hesabımızın gelişiminden, yaptığımız içeriklerden eğer memnun kalıyorsanız bunları hem yorumlarda belirtip hem de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı tabii ki unutmayın. 500 aboneye ulaştığımızda dediğimiz gibi 3000 hep çekilişimiz olacaktır. Bunu Happy Hour'a denk getirdiğimiz takdirde de 4000 hep çekilişimiz olacaktır arkadaşlar. Yani bunları katılım sağlamak için lütfen abone olmayı unutmayınız. Onun dışında her akşam yayın yapıyorum biliyorsunuz twitch.tv/wersanem kanalında. Oraya da gelir direkt olarak canlı yayınlarda muhabbet ağırlıklı yayınlarımızda bizlere katılabilirsiniz. Bunlarından da haberdar olmak için Discord'a katılmayı unutmayın. Orada da minik çekilişlerimiz oluyor abi. Diyelim ve sözü fazla uzatmayalım. Haydi bakalım videoya geçelim. İyi seyirler. Evet, bir 10 tane de bizden arkadaşlar deniyoruz. Şöyle hemen şöyle gösterelim. En son böyle kalmıştı. Bir 10 tane daha atıyoruz abi. Zınk dedik. Çöp geldi. Birine fena patlayacağız Efsun'da da. Kime patlayacağız bilmiyorum hocam. 2 metin geldi. Ulan bir 5 metin, 6, 7'si hiçbir şey gelmedi ya. Orklara karşı güç. Hava kılıcı süresi. <laughs> Gelen Efsunlara kafayı yersiniz ya. Vallahi billahi. Çöl canavarlarına karşı güçlü dedi. Sonuncuyu atıyorum. Kankam. Yani. Arkadaşlar şöyle kasmış olduğumuz el emeği göz nuru tamı tamına 15 adet efsun nesnemiz var. Şöyle de bir yayımız var efendim. Güzel bir ortalama gelir diye ümit ediyorum inşallah. Şöyle atmaya başlayalım. Bakıyoruz eksi 3 dedi abi. Olur olur olur, sıkıntı yok. 9 beceri dedi. Beceriden gidiyoruz. Ortalama zarar 13 geldi. Yine 13 geldi hocam. 31 ortalama geldi. İlginç. Gerçekten ilginç bir ortalama. 11 ort geldi. 5 ortalama bilmem ne. 11 ort. 14 ort. 16 ort. 5'e düştük. Yine 5. Oğlum üst üste iki kere aynı ortun gelmesi çok küçük bir ihtimal yani. 13 beceri, eksi 22 ortalama maşallah. Çok güzel. Sonuncuyu da attık abi. 3 beceri, 1 ortalama zarar, cart curt. Evet, bir önceki balık etkinliğinde kastığımız 1800 adet Yapboz sandığı parçasını şu anda oynadım, bitirdim. Totalde 198 açımlık bir sandık getirisi elde ettik. Onu da 3M'den bile satsak açımını 594M 6 won. Kastığımız balıklarla birlikte 7 won'u geçiyor abi bu para. Gerçekten iyi bir etkinlik yapmışız diye düşünüyorum. Güzel de oynadık. Şansımız da yaver gitti birazcık. Şimdi gideceğim, birazcık daha balık tutacağım. Bakalım onlara da en son totalde hesaplarız. Sevgili arkadaşlar, balık eventinin sonuna gelmiştik. Şöyle hasılatı da göstermek istiyorum sizlere. Bunlar bir önceki tuttuğumuz balık eventindeki balıklar. Bunlar da en sonki tuttuğumuz, yani bugün tuttuğumuz balıklardan elde ettiğimiz balıklar. 3 tane yabi yengeci çıktı. Bir tane palamut çıktı arkadaşlar. Totalde 4 tane kadife balığı, 3 tane de altın sudak. Çok fazla tutamadım bu arada. Hani toplasanız 2 saat anca tutabilmişimdir. Etkinlik olarak da şöyle söyleyeyim. Bunları sabah tuttum. Totalde de ne kadar yapıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1200 tane tutmuşum abi. Buradan da ortalama balıklarla birlikte 4-5 wonluk bir gelir elde edeceğiz. Bir önceki etkinlikten de totalde 7 wonluk bir gelir elde etmiştik. Hatta sandıkları gösterdik. Onun balıklarını da sayarsak yani toplamda 13-14 wonluk çok güzel bir iki balık eventi geçirdik diyebilirim. Ben şimdi ormana gidiyorum. Münzevi etkinliği var. Hatta başladı şu anda. Münzevi etkinliğine katılacağım. Çok uzun katılamayacağım ama yine de düşürebildiğim kadar düşürmeye çalışacağım. Bakalım kaç tane düşürebileceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda 5 kişilik bir ekiple Bagjenomi'ye girdik. Şöyle ayarlayalım. Bizim kostümler arkadaşımız da. Bizim buradaki görevimiz şifacıları kesmek olacak. Buradaki hasarımıza da çıtır çerez şöyle bir bakalım. Şöyle basalım her şeyi. Büyük ihtimal tek yiyeceğim ama sıkıntı yok. Simyayı da açalım. Başlıyor muyuz abi? Başlıyor muyuz hocam? Başlıyoruz. Ya vuralım biz de yalandan hasarımızı görelim abi. Buna şeytan işliyor bu arada. Tek yemekten son anda döndük. Buna şeytan işliyor. Ben mi toplayayım, siz mi toplarsınız? Buna şeytan işliyor diye biliyorum. Bundan sonraki Jotun'a da şey işliyor arkadaşlar. Ork işliyor. Topla demiş. Tamam, ben toplayayım, en son paylaşırız. Şuraya da hırsız eldiveni koyma, ön tarafa gitmesin abi. İsimler geçsin, toplayalım arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 atıyor mu lan bu? 11 atıyordu değil mi? 11 tane attı, iyi mi? Max toplayıp Arda'nın yanına geç kanka. Tamamdır.
11 tane sandık. Yanlış saymadıysam eğer matematiğimiz. Evet, 11 tane. Herhalde atabileceği maksimum sandık sayısını attı şu anda. 11 tane Bagjanum sandığı. Buna şeytan işlediği için kolay kesiliyor ama asıl mesele şu arkadaşta. <clears throat> Ben ilk defa gördüm. Biz şifacı keseceğiz abi. Bizim buradaki misyonumuz şifacı kesmek. Tabii kesebilirsek. Nereye gidiyorsun hocam? Kestik. Tamamdır. Bir tur daha geldi. Jotun öldü abi. Bu kadar hızlı kesmeyi ben beklemiyorum. Siz ne yapıyorsunuz abi? Nasıl bir hasarınız var hocam? Evet, hiçbir işe yaramadık abi şifacı. <laughs> Yankları toplayalım. Dur. Kaç yank patladı mı acaba? Herhalde patlamamıştır ya. Patladı mı? Patlamadı mı? Slot kalmadı dışarıya attıracağımız. Bunlara oğlum niye öldürüyorsun lan? Dışarı atacak bizi şimdi. Lan niye öldürüyorsunuz oğlum? Neyse, bu da böyle bir anımızdı arkadaşlar. <laughs> Totalde 11 tane Bagjan'ı 9 tane de Jotun sandığı atmış arkadaşlar. Bu hesapların hepsi chatte Metonya kardeşimin hesapları. Sadece ben yanlarında girdim. O da bize sandıkları hibe etti. Gerçekten hiçbir boss'a katkım olmamasına rağmen sağ olsun böyle bir jest yaptı. Katkım olmasına izin verilmedi bu arada. Onu söyleyeyim. Tek attılar çünkü boss'a. Sağ olsun. Evet, sandıkları açma kararı aldık arkadaşlar. Onları da şöyle göstereyim size. Şöyle simyamızı da kapatalım. Açalım bakalım, belki içerisinden bir titan dioksit falan atar. Ay taşı bilmiyorum para ediyor mu çok fazla ama titan dioksit 2 won falan ediyordu en son. Şöyle açalım bakalım. Tunç plakalar, altın plakalar. Tanrıların özütü, cesaret. Bilmiyorum bu para ediyor mu? Tanrıların özütü gerçi etmez. Kiyanit falan basarken kullanıyorlardı. Bir won yazan var chatten. Bilmiyorum. Ediyormuş bu arada arkadaşlar. Zincir halkalar, çelik plakalar. Şöyle açmaya devam edelim. Kırmızı boya para ediyor mu peki chatim? Halka ögesi siyah boya. Siyah boya para ediyor mu?
Aha, titanlioksit attı. Titanlioksit attı. Titanlioksit attı. Çok güzel. Ağır kemerler falan filan. Kanapı. Hadi bir titanlioksit daha at ya. Yer yok diyor. Hemen yer açalım. Ağır kemerler para ediyor mu bilmiyorum. Siyah boya, kırmızı boya eskiden para ederdi. Ayakkabının 7'si geldi. <laughs> Evet, altın kenet tut diyor. Ya yer sıkıntımız çok fazla o yüzden. Aha, bir titanlioksit daha. 2 tane titanlioksit attı. Ne bereketli bir sandıkmış hocam. Ağır kemer etmiyor. Boyalarda mavi dışında boş. 2 tane titanlioksit attı. Bir de şey attı. Tanrıların özütü attı. Totalde şurası herhalde 5 won falan eder. Jotunlara geçelim abi. Sağlam ipler para etmiyor, onu biliyorum. Şöyle açalım. Buradan da bir ay taşı çıkartsak güzel olabilir. Ruh kemeri çıktı. Dur lan, mitril para eder. <laughs> Evet, satmamamız iyi oldu. Aynen. Şöyle yapalım. Bronz kenet. Evet, Jotunlar leş attı bu arada. Gerçekten Jotunlar berbat attı. Oo, berbatlar ötesi. Bir tek iki tane titanlioksit, iki ruh kemeri falan filan. Şunlar zaten para etmiyor. Arkada da kırmızı boyalar falan var. Onlar da para etmiyor. Akikler. Akikler bayağı para ediyor demiş. Ha, akikler de para ediyor. Evet, açım bu şekildeydi arkadaşlar. Bence güzel bir açım oldu. Satmaktansa açtık abi direkt. Zaten şu ikisi 4 won herhalde. Bu da 1 won, 5 won. Bence gayet kafi güzel bir açım oldu. Akik 22 M ediyormuş bu arada. İyi para, iyi para. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle kısa bir bilgilendirme, güncelleme geçelim. Şimdi 100. seviyeye ulaştık. Önümüzdeki hedeflerimizi hemen söylüyorum. Şu an envanterde görmüş olduğunuz 84 wonluk bir para var. Bu parayla ilk etapta güzel bir berserkerli kask ve ruh kemeri almayı düşünüyorum. Artı 8 artı 9 civarı. Zaten simyalarımız tamdı. Karakteri de 100 level olduktan sonra otomatik hava bıraktım ama maalesef sabaha karşı bir elektrik kesintisi oldu yaşadığım şehirde. Ondan dolayı oyundan atmıştı mecburen. O da dışarıya attı bizi. %18'de XP'miz var. Seviyemiz 100. Artık Uriel'den %100 XP bonusu alabileceğiz.
Hedefimiz 110 arkadaşlar. Hedefimiz 110. 110 olduktan sonra çok çok daha hızlı bir şekilde tahminim 2-3 gün içerisinde şampiyon seviyeye ulaşırız 110 olduktan sonra. Ama orman çok kalabalık. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir şey aldım arkadaşlar bu arada. Yayın esnasında Jotun keserken bir arkadaşıma aldırdım daha doğrusu. Kendisi sağ olsun bize getirdi. Parasını verdik. 3 won'a şöyle bir ayakkabı bulduğunu söyledi. Benim de hoşuma gitti. Zaten okyanus ayakkabısı alacağız Zodiac boss'u için. Hani 1 KHP 10 kritik. 3 de bayılması var. Bence kafi bir item. Bunu da basabilirsek artı 8'e basacağız. Akabinde de bunu da kullanacağız abi. Artı 8 artı 9 artık ne olursa. Belki metalle de deneyebiliriz. Titan dioksit biraz pahalı. Onun dışında başka da güncelleme olarak gösterebileceğim bir şey yok. İşte arkada zaten izlediğiniz şu çıkan eşyaları pazara atacağım şimdi. Bayağı bir altın balık sandığı var depoda. Onları atacağız. Stokları eriteceğiz. Ondan sonrasında ben tekrardan ormana geleceğim. Ormanda kasılmaya devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde yapabileceğimizin en iyisini yaparak, etkinliklere katılarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım sonu güzel olur diyelim. Haydi bakalım devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle güzel bir pazar kurdum şu anda. Henüz aktif etmedim ama 6 saatlik bir premium pazar dükkanı çıkarttım. Şu şekilde fiyatları göstereyim. Elimde ne var ne yok her şeyi kurdum arkadaşlar. İşime yaramayan envanterde her şeyi kurdum, kullanmayacağım. Böyle balık sandıklarını da kurdum. Birazcık daha balık sandığım var depoda şu şekilde. Anlamadığım tek şey tek açımlıklar. Şu an şöyle göstereyim. 3M'den gidiyor tek açımlıklar. Orta boylar neredeyse 6M'den gidiyor. Ama büyük boyların en ucuzu 13 küsür abi. Ben bu işi gerçekten anlamadım. Normalde orta boy, büyük boylarında 9 ya maksimum 9M olması gerekiyor ama 13M'e koymuşlar. Anlamadım yani. Gerçekten ilginç bir fiyat sistemi var. Şu anda ben çözemedim onu. Evet, Hidra'ya da girdik arkadaşlar. Daha server'ın 15. gününden Hidra tokatlamaca keyfisi yapacağız şimdi. İyi izleyin nasıl tek attığımı. Evet, 4K. <laughs> Boss minik boss'a 4K vuruyorum. Gerçekten süper olduğunu düşünüyorum hasarımın. Şunları da çağırayım da belki işe yararlar. Şöyle dur, hasarım kaç K? 6K. Yani yalandan da olsa destek veriyoruz. Boss'larda bir görüşelim bakayım. Kısmını geçtik. Şimdi boss kısmına geldik abi. Gerçi diğer taraftan da insem olurmuş ama. Ya ben büyük bir ihtimalle vurduğunda öleceğim.
Vurabilirsem hasarıma bakmak istiyorum. <laughs> Hasarım çok iyi ya. 4K, 5K, 3K öldüm ben bu arada büyük ihtimalle. İyi, vurdurmadım kendime. Buz dirençli şey olsa, tılsım olsa bu arada ölmem ama 5K falan vuruyoruz abi yalandan. Tabi Subutay eritti abi. Pert etti. Bu da böyle işte bir anımız olarak kalsın. Hasarı bu arada arkadaşımızın 28K, biz kırdık abi şu anda sandığı. İçerisinden kaç tane attı bilmiyorum. Şöyle bana atanları toplayayım. Totalde en sonunda ödeşiriz. Ödeşmeyeceğiz. Hepsini vereceğiz yani bu. <laughs> Hiçbir şey yapmadım çünkü. Şöyle 2. Cesur Pet kitabı falan diyor. 2 tane atmış abi. Aylar sonra tekrardan bir Hidra keyfisi yaptık. Evet. 2 tane atmış. Başka da göremiyorum. Görüyorsanız söyleyin chatim. Evet. Evet, şöyle de arkadaşlar 50 tane altın kral ganimeti var elimizde. Bunları da bir çıtır çıtır açalım şöyle. Buradan açalım. Şöyle bilgi ekranını da açalım. Ne kadar çok açalım dedim ya öyle. Şöyle bakalım ne çıkacak içerisinden. Nemere yumurtası, vahşi kaplan, razadör yumurtası, cart yumurtası, cürt akik çıktı. Güzel, 20 emdir tanesi. Nemere yumurtası. Hocam bir tane kor ver ya. Değerli kor, değerli kor. Yok mudur destansı kor? Birazcık şöyle tadını çıkartarak açalım. Ruh, ooo, büyülü metal. Çok güzel. Ticareti var mı bilmiyorum ama bu arada. Ticareti olup olmadığını bilmiyorum. Bir de ay taşı geldi. Ay taşı iyi para ediyor mu bilmiyorum. Pet kitabı sandığı geldi. Çok güzel. Razadör yumurtası. 2 tane razadör yumurtası. Güzel gidiyoruz. Bir tane daha versene şey. Titan dioksit çok çok iyi. Çok çok iyi. 2 wondur kendileri. Ejderha sandığı çıktı. Arttırma kağıdı çıktı. Yeşil ejderha fasulyesi. Ruh taşı saldırı iksiri hocam. Bir tane daha metal ver. Bir tane daha metal ver lütfen. Nesne efsunla M. Ejderha sandığı. Bu ejderha sandığı herhalde şey kor çıkan sandık değil mi? Bir günlük kahramanlık da çıkmış bu arada, görmedim. Bu ne hocam? Kritik vuruş 10 vahşi kaplan. Razadör yumurtası, ruh taşı, Çin havai fişekleri, vahşi kaplan çıktı yine, nemere yumurtası bitti. Sonuçlara bakacağız, iyi mi kötü mü? Evet, şöyle de şansımıza güvenerekten bir sandık açtırma isteği geldi arkadaşımızdan sağ olsun. Şöyle nemere açacağız abi. İçinden titan dioksit çıkartırsak.
Ya işte. Bazen kalbin temiz olacak abi. Her zaman. Titanlı oksit çıktı yani. Bir tane daha verir misin hocam? Cesaret pelerini, gözyaşı, geçit bileti, gizemli ışık. Gizemli ışık geliyor. Ne geliyor hocam? Söyle bilelim. Mutluluk yelpazesi. Ejderha alevi B. Yani hocam işte tanrıların meyvesi. Yani hocam. Hakikat ruhu bilmiyorum para ediyor mu? Yani. Ne diyeyim? Mitril geç. Cesaret pelerini geç. Deri kemer, bronz kenet. Başka var mı? Bir tane daha varmış. Mitril. Altın kanca, tecrübe. Hocam yani. Hocam. Elimizdeki yumurtaları da açtık arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Razadörleri falan filan. Bu petimizin adını en büyük koyduk. 2 skill'liymiş. 2 skill'li, günü de berbat. 2 günlük. Bakıyoruz. Tip 3 çıktı. Leş. Fenerbahçe koyduğumuza bakalım. 2 skill çıktı o da. Günü neymiş? 7 günlük. Tip 1. Eyvallah hocam. Eyvallah. Bu neymiş hocam? Zuhaha koyduğumuz tek skill. Kaç günlük? 6 günlük. Buna bakıyoruz. Bu da tip 2. Leş. 3 skill yok mu lan hiç? Aa, çok kötü atmış. Petler leş. Tip 1 çıktı arkadaşlar. Nemerelere bakalım. Bu da 2 skill çıktı. Bakıyoruz. Bu da tip 1. Leş. Bakıyoruz. Zuhaha 2 skill. Bu da tip 1. Yani bunlar tip 6 olsa da çok bir para etmiyor da. İşte maksat bakıyoruz arkadaşlar öyle. Bunlar şöyle söyleyeyim size. Bunlar anca bizim kutuk başa, yani yanında ne olur? Çıtır çerez olur abi şöyle. Anca bunlar bizim kutuk başa çerez olur. Çerez niyetine, meyve niyetine yer bunları. Öyle bakalım. Videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım izlerken hoşunuza gitmiş ve beğenmişsinizdir. Sizlerden tek ricam her zaman olduğu gibi lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Discord'da da katılıp canlı yayın bildirimlerinden haberdar olabilirsiniz. Çekilişlere de katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.